Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Üçüncü bürhan Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Şu bürhan-ı natıkın sinesine kulağını yapıştırırsan işiteceksin. Allahu la ilahe illahu'yu tekrar ediyor. Hem gayet mükemmel semeratiyle meyvedar bir ağacın menba hayatı olan cürsüme olmazsa veya kökü bozuksa semere vermez. Şu bürhanımız dallarında meyve hak ve hakikat o kadar çoktur ve o kadar doğrudur ki şüphe bırakmaz ki cürsümesinde olan mesele-i tevhid hiç vehim bırakmaz derecede kuvvetli, doğru bir hak ve hakikati tazammun ediyor. Hem şu bürhanın alem-i şehadet tarafına tedelli etmiş olan ahkama dair dalı bütün sıdk ve hak ve hakikat olduğu gibi biz zarure alem-i gayb tarafına uzanan tevhide ve gayba dair gusn-u azamı ağaç dalı yine sabit hakaik ile meyvedardır. Hem derince şu bürhan tersim edilse anlaşılır ki onu gösteren zat neticesi olan mesele-i tevhidde o kadar emindir ki hiçbir şaibe-i tereddüt hiçbir tarafında ihsas edilmiyor. Hem o neticeyi bütün hakaika esas addederek müselleme ve zaruriye olduğunu bütün kuvveti beyanıyla ve ısrarıyla ona giydiriyor ve başka şeyleri ona irca ediyor. Temel taşı gibi o şedid kuvvet suni olamaz. Hem de üstündeki sikke-i icaz her ihbarını tasdik eder. Tezkiyeden müstağni kılar. Adeta ihbaratı bir nefsiha sabit umurlardandır. Evet, şu bürhan-ı münevverin altı ciheti de şeffaftır. Üstünde icaz, altında mantık ve delil, sağında aklı istintak, solunda vicdanı istişhad, önünde hedefinde hayır ve saadet, noktayı istinadı vahiy mahzdır. Vehmin ne haddi var ki girebilsin. Marifet-i sani denilen kemalat arşına uzanan miraçların usulü dörttür. Birincisi tasfiye ve işraka müesses olan muhakkikin-i sofiyenin minhacıdır. İkincisi imkan ve hudusa mebni mütekellimin tarikidir. Bu iki asıl çendan Kur'an'dan teşavvüp etmişlerdir. Lakin fikri beşer başka surete ifrag ettiği için uzunlaşmış ve müşkilleşmiş. Evhamdan masum kalmamışlar. Üçüncüsü şübehat alud hükema mesleğidir. Dördüncüsü ve en birincisi belagat-ı Kur'aniyenin ulvi mertebesini ilan etmekle beraber cezalet cihetiyle en parlağı ve istikamet cihetiyle en kısası ve vuzuh cihetiyle beşerin umumuna en eşmeli olan Mirac-ı Kur'ani'dir. Hem o arşa çıkmak için dört vesile vardır: İlham, talim, tasfiye, nazar-ı fikri. Tarik-i Kur'ani iki nevidir. Birincisi delil-i inayet ve gayret Delil-i inayet ve gayettir ki, menafi eşyayı tadat eden bütün ayat-ı Kur'aniye bu delili nesc ve şu bürhanı tanzim ediyorlar. Bu delilin zübdesi kainatın nizam-ı ekmelinde ittikan-ı sanat ve riayeti mesalih ve hikemdir. Bu ise saniin kast ve hikmetini ispat ve tesadüf vehmini ortadan nefyediyor. Zira ittikan ihtiyarsız olmaz. Evet nizamın şahitleri olan bütün fünun-ı ekvan, mevcudatın silsilelerindeki halkalardan asılmış mesalih ve semeratı ve inkılabat-ı ahvalin katmer ve düğümleri içinde saklanmaz hikem ve fevaidi göstermekle saniin kast ve hikmetlerine kat'i şehadet ediyorlar. Ez cümle fenni hayvanat, fenni nebatat, 200 bini mütecaviz envaın büyük peder ve ademleri hükmünde olan mebdelerinin her birinin hudusuna şehadet ettiği gibi mevhum ve itibari olan kavanin, kör ve şuursuz olan esbab-ı tabiye ise bu kadar bu kadar hayretfeza silsileler ve bu silsileleri teşkil eden ve efrad denilen dehşetengiz birer makine-i acibe-i ilahiyenin icat ve inşasına adem-i kabiliyetleri cihetiyle her bir fert, her bir nev'i müstakilen Sani Hakimin desti kudretinden çıktıklarını ilan ve izhar ediyorlar. Kur'an-ı Kerim "Ferci'il besere hel tera min futur" der. Kur'an'da delil-i inayet vücuh-u mümkinenin en mükemmel veçhiyle bulunuyor. Kur'an kainatta tefekküre emir verdiği gibi fevaidi tezkar ve nimetleri tadat eden ayatın fevasıl ve hatimelerinde galiben akla havale ve vicdanla müşaverete sevk etmek için evvelâ ya'lemûn, efelâ ya'qilûn, efelâ yetezekkerûn, fe'tebirû gibi o bürhan-ı inayeti ezhanda tespit ediyor. İkinci delili Kur'ani, delili ihtiradır. Hülasası, mahlukatın her nev'ine, her ferdine ve o nev'e ve o ferde mürettep olan asar-ı mahsusasını müntiç ve istidad-ı kemaline münasip bir vücudun verilmesidir. Hiçbir nev'i müteselsil ezeli değildir. İmkan bırakmaz. İnkılab-ı hakikat olmaz. Mutavassıt nev'in silsilesi devam etmez. Tahavvül-ü esnaf inkılab-ı hakaikin gayrısıdır. Madde dedikleri şey suret-i mütegayyire hem harekat-ı mütehavvile-i hadiseden tecerrüt etmediğinden hudusu muhakkaktır. Kuvvet ve suretler araziyetleri cihetiyle envadaki mübayenet-i cevheriyeyi teşkil edemez. Araz cevher olamaz. Demek Enva'nın fasileleri ve umum arazının havas-ı mümeyyizeleri bizarure adem-i sırftan muhteradırlar. Silsilede tenasül şerait-i adiye-i itibariyedendir. Feya acaba vacib-ül vücudun lazime-i zaruriye-i beynesi olan ezeliyeti zihinlerine sığıştıramayan nasıl oluyor da her bir cihetten ezeliyete münafi olan maddenin ezeliyetini zihinlerine sığıştırabilirler? Hem dest-i tasarruf-u kudrete karşı mukavemet edemeyen koca kainat nasıl oldu da küçücük ve nazik zerratların öyle dehşetli salabet bulmuş ki kudret-i ezeliyenin yed-i idamına karşı dayanıyor? Hem nasıl oluyor ki kudret-i ezeliyenin hassası olan ibda ve icadı hiçbir münasebet-i makule olmadan en aciz ve en biçare esbaba isnat ediliyor? İşte Kur'an-ı Kerim şu delili halk ve icattan bahseden ayatı ile ezhanda tanzim ediyor. Müessir-i hakiki yalnız Allah'tır. Tesir-i hakiki esbabta yoktur. Esbab izzet ve azamet-i kudretin perdesidir. Ta ki aklın nazar-ı zahirisinde dest-i kudret umur-u hasise ile mübaşir görünmesin. Bir şeyde iki cihet var. Biri mülk, aynenin mülevven veçhi gibi ezdat ona varit oluyor. Çirkin olur, şer olur, hakir olur, azim olur, ilahir. Esbab bu cihette vardır. İzhar azamet ve izzet-i kudret öyle ister. İkinci cihet melekutiyet cihetidir. Aynenin şeffaf veçhi gibi şu cihet her şeyde güzeldir. Şu cihette esbabın tesiri yoktur, vahdet öyle ister. Hatta hayat ve ruh ve nur ve vücut iki vecihleri şeffaf ve güzel olduğundan mülken ve melekuten vasıtasız dest-i kudretten çıkıyorlar. Dördüncü bürhan vicdan-ı beşer denilen fıtrat-ı zişuurdur. Şu bürhanda dört nükteyi nazar dikkate al. Birincisi, fıtrat yalan söylemez. Mesela bir çekirdekteki meyelan-ı nümüv der ki, sümbülleneceğim, meyve vereceğim. Doğru söyler. Mesela yumurtada bir meyelan hayat var. Der piliç olacağım. Biiznillah olur. Doğru söyler. Mesela bir avuç su incimat ile meyelan-ı inbisatı der. Fazla yer tutacağım. Metin demir onu yalan çıkaramaz. Sözünün doğruluğu demiri parçalar. İşte bu meyelanlar irade-i ilahiyeden gelen evamir-i tekviniyenin tecellileridir, cilveleridir. İkincisi, beşerin havasül hamsu zahire ve batınadan başka alem-i gayba karşı açılan pek çok pencereleri var. Gayrimeşhur pek çok hisleri var. Hissi samia, basıra, zaika olduğu gibi bir hissi sadise-i sadıka olan saika vardır. Hem bir hissi sabia-i barika olan şaika var.
O şevk ve sevk yalan söylemez, yanlış gidemez. Üçüncüsü, mevhum bir şey hakikat-ı hariciyeye mebde olamaz. Fıtrat ve vicdanda noktayı istinad ile noktayı istimdat iki hakikat-ı zaruriyedir. Hilkatin safveti ve en mükerremi olan ruh-u beşer, o iki nokta olmazsa en süfli, en berbat bir mahluk olur. Halbuki kainattaki hikmet ve nizam ve kemal bu ihtimali reddeder. Dördüncüsü, akıl tatili eşgal etse de, nazarını ihmal etse, vicdan saniyi unutamaz. Kendi nefsini inkar etse de onu görür, onu düşünür, ona müteveccihtir. Hads ki şimşek gibi sürat-i intikaldir. Daima onu tahrik eder. Hadsin muzaafı olan ilham onu daima tenvir eder. Meyelanın muzaafı olan arzu ve onun muzaafı olan iştiyak ve onun muzaafı olan aşk-ı ilahi onu daima marifet-i zülcelale sevk eder. Şu fıtrattaki incizap ve cezbe bir hakikat-ı cazibedarın cezbiyledir. Bu nükteleri bildikten sonra şu bürhan-ı enfusi olan vicdana müracaat et, göreceksin ki kalp bedenin aktarına neşri hayat ettiği gibi kalpteki ukde-i hayatiye olan marifet-i sanidir ki istidadat-ı gayr-ı mahdude-i insaniye ile mütenasip olan amal ve müyül-ü müteşabibeye neşri hayat eder, lezzeti içine atar ve kıymet verir ve bast ve temdit eder. İşte noktayı istimdat. Ve kavga ve müzahametin meydanı olan dağdağayı hayata hücum gösteren alemin binlerce musibet ve müzahamelere karşı yegane noktayı istinad yine marifet-i sanidir. Evet, her şeyi hikmet ve intizam ile işleyen bir sani hakime itikad etmezse ve alel amya kör tesadüflere havale ederse ve o belliyata karşı elindeki kudretin adem-i kifayetini düşünse, ister istemez tevahhuş, dehşet, telaş, havftan mürekkep bir haleti cehennemnümun ve ciğerşikafe düşecektir. O ise eşref ve ahsen-i mahlukat olan ruhu insaniyetin her şeyden ziyade perişan olduğunu istilzam eder. O ise intizam-ı kamili kainattaki nizam-ı ekmele zıt oluyor. Şu noktayı istimdat ve noktayı istinad ile bu derece nizam-ı alemde hükümfermalık hakikat-ı nefsül emriyenin hassa-i münhasırası olduğu için her vicdanda iki pencere olan şu iki noktadan Sani Zülcelal marifetini kalbi beşere daima tecelli ettiriyor. Akıl gözünü kapasa da vicdanın gözü daima açıktır. Sani Zülcelal bu dört bürhan-ı azimin kat'i şehadetleriyle vacib-ül vücud, ezeli, vahid, ehad, fert, samed, alim, kadir, mürid, semi, basir, mütekellim, hay, kayyum olduğu gibi bütün evsaf-ı celaliye ve cemaliye ile mutasıftır. Zira mukarrerdir ki masnudaki feyz-i kemal sani zillin tecellisinden muktebestir.
Demek kainatta ne kadar hüsn, cemal, kemal varsa umumundan la yuhad derecede yüksek tabakada evsaf-ı cemaliye ve kemaliye ile Sani Zülcelal muttasıftır. Zira ihsan servetin, icat vücudun, icap vücudun, tahsin hüsnün, tenvir nurun fer'i ve delili olduğu gibi bütün kainattaki bütün kemal ve cemal Sani Zülcelal'in kemal ve cemaline bir zilli zalildir ve bürhanıdır. Hem de Sani Zülcelal cemi nekaisten münezzehtir. Zira nevakis mahiyeti maddiyatın istidatsızlığından neşet eder. Zat-ı Zülcelal maddiyattan mücerrettir, münezzehtir. Hem kainatın mahiyatı mümkinesinden neşet eden evsaf ve levazımatından mukaddestir. Leyse kemislihi şey'ün celle celaluhu sübhane men ihtefa li şiddeti zuhurihi. Sübhane men istetere li'ademi ziddihi sübhane men ihtecebe bil esbabi li'izzetihi. Sual: Vahdet-ül vücudu nasıl görüyorsun? El cevap, tevhidde istigraktır ve nazara sığmayan bir tevhid-i zevkidir. Esasen tevhid-i rububiyet ve tevhid-i uluhiyetten sonra tevhidde zevken şiddet-i istigrak, vahdet-i kudret yani la muessire fil kevni illallah. Sonra vahdet-i idare, sonra vahdet-i şuhud, sonra vahdet-i vücud, sonra yalnız bir vücudu, sonra yalnız bir mevcudu görünceye müncer oluyor. Görünceye müncer oluyor. Muhakkikîn-i Sofiye'nin müteşabihat hükmünde olan şatahatıyla istidlal edilmez. Daire-i esbabı yırtıp çıkmayan ve tesirinden kurtulmayan bir ruh, vahdetül vücuttan dem vursa haddini tecavüz eder. Dem vuranlar vacib-ül vücuda o kadar hasr-ı nazar etmişlerdir ki, mümkinattan tecerrüt ederek yalnız bir vücudu, belki bir mevcudu görmüşler. Evet, delil içinde neticeyi görmek, alemde saniyi müşahede etmek, tarik-i istigrakkârane cihetiyle cedavil-i ekvanda cereyan-ı tecelliyat-ı ilahiyeyi, bu melekutiyet-i eşyada sereyan-ı füyüzatı ve merayâ-i mevcudatta tecelli esma ve sıfatı yalnız zevken anlaşılır birer hakikat iken, dik-ı elfaz sebebiyle uluhiyet-i sariye ve hayat-ı sariye tabir ettiler. Ehl-i fikir o hakaik-i zevkiyeyi nazarın mekayisine sıkıştırdığından çok evham-ı batılaya menşe oldu. Maddeperver hükema ve zayıf-ül itikad ehli nazarın vahdet-ül vücubu ile evliyanın vahdet-ül vücudu tamamen birbirinin zıttıdır. Beş cihetten fark vardır. Birincisi, muhakkikîn-i sofiye vacib-ül vücuda o kadar hasr-ı nazar etmiş ve müstağrak olmuş ve ehemmiyet vermişler ki onun hesabına kainatın vücuduna inkar etmişler.
Hükema ve zayıfül itikat olanlar maddeye o kadar hasr-ı nazar etmişler ve müstağrak olmuşlar ki fehmi uluhiyetten uzaklaştılar ve o derece maddeye kıymet verdiler ki her şeyi maddede görmek, hatta uluhiyeti ondan mezcetmek, hatta kainat hesabına uluhiyetten istiğna etmek derecede tarik-ı müteassifeye girmişlerdir. İkincisi muhakkikin-i sofiyenin vahdet-i vücudu, vahdet-i şuhudu tazammun eder. İkincilerin vahdet-ül vücudu, ikincilerin vahdet-ül mevcudu tazammun eder. Üçüncüsü birincilerin mesleği zevkidir. İkincilerin nazaridir. Dördüncüsü birinciler evvelen ve bizzat hakka nazarı tebei olarak halka bakarlar. İkinciler evvelen ve bizzat halka bakarlar. Beşincisi birinciler hüdaperesttirler, ikinciler hotperesttirler. Eyne sera mine süreyya ve eyne ziya'u sati'u mine zulmeti damiseti. Tenvir, mesela küre-i arz rengarenk muhtelif ve küçük küçük cam parçalarından farz olunursa, her biri başka hasiyetle levnine ve cirmine ve şekline nispetle şemsten bir feyiz alacaktır. Şu hayali feyiz ise ne güneşin zatı ve ne de aynı ziyasıdır. Hem de ziyanın temasili ve elvan-ı seb'asının tesaviri ve güneşin tecellisi olan şu günagun ve rengarenk çiçeklerin elvanı faraza lisana gelseler, her biri güneş benim, benim gibidir. Veyahut güneş benimdir, benim diyeceklerdir. En hayalati kidami evliya est, aksi mehruyani bostani huda est. Fakat ehli vahdet-i şuhudun meşrebi fark ve sahvdır. Ehli vahdet-ül vücudun meşrebi mahv ve sekirdir. Safi meşreb ise meşrebi ehli fark ve sahvdır. Tefekkuru fi alâillâhi ve lâ tefekkeru fi zâtihi fe innekum len takdiru hakikatul mer'i leysel mer'u yudrikuha fe keyfe keyfiyetul cebbari zil qidemi huvellezî ebda'al eşyâe ve enşâ'eha fe keyfe yudrikuhu müstahdesun nesemi. Noktanın ikinci kısmı haşir ve melaike ve bekay ruha ait olduğundan bu hakikatları kerametli 29. söz ve 10. söz gayet parlak bir surette izah <clears throat> ettiğinden onlara havale edilerek buraya derc edilmedi. Üçüncü kısım ise 14 dersten ibaret Nur'un İlk Kapısı namıyla ayrıca neşredildi. Said Nursi radıyallahu anh.
Münderaç hakkında bu mühim mecmuanın cümle-i mukaddematından olan bir ilemde bu risale bazı ayat-ı Kur'aniyenin şuhudi bir nevi tefsiridir ve ondaki meseleler Kur'an-ı Hakîm'in bahçesinden koparılmış çiçeklerdir. Bu risalenin ibaresindeki icmal ve icaz ve fehmindeki zahiri müşkilat sana tevahhuş vermesin. Tekrar tekrar mütalaa et ta ki lehu mülkü semavati vel ard ve emsali tekrarat-ı Kur'aniyenin sırrı sana açılsın. Ey kari, bu mecmuadaki tevhidin bürhanları ve mezharları birbirine ihtiyaç bırakmıyor zannetme. Çünkü ben her bir bürhana, her bir makam-ı mahsusta ihtiyaç hissettim. Harekat-ı cihadiyem beni öyle bir mevkide ilca ediyordu ki, o mevkide o anda bir kapı açmaya mecbur kalıyordum. Çünkü o dehşetli anda diğer açık kapılara dönmek müyesser olmuyordu. Hem o seyahat-ı acibede rast geldiğim nurlara delalet etmek için değil, belki hatırlamak için işaretler koydum. Bazen büyük bir nura bir işaret koyuyordum. İlahir diye ne kadar güzel bir mukaddemeyi ve bir hülasayı bu mecmua adeta şifre gibi bir anahtarı karilerine takdim ediyor. Bu Mesnevi Nuriye'deki risalelerin isimleri Reşhalar, Katre, Hubbab, Habbe şeklinde gidiyor. Eğer Katre Risalesinin ahirinde merhum Şeyh Saffet Efendi'nin yazdığı gibi her bir risaleye bir takriz yazılsa idi, o merhum bu bir katre değil bir bahrdır dediği gibi biz de derdik. O bir lem'a değil bir şemstir. O bir reşha değil bir bahrdır. O bir zühre değil bir cinandır. O bir hubab değil bir ummandır. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.